Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 3 tane şeyi var. Küçük kutu, büyük kutu ve mega kutu. Başlayalım. Arkadaşlar kulübümü de 7777 yaptım. Burada ilk önce şeyi alıyorum. Bunu almayacağım. Yeni karakter falan gelirse. Açtık, hiçbir şey çıkmadı. Hadi karakter çıksın be. Ha? Ondan da çıkmadı. Hadi mega kutudan bir altı. Ya oha artık ya. Ya hadi oyun. Oyun sesimi duy. Lan salak oyun. Mal oyun. Mal oyun. Salak oyun. Salak. Supercell. Ağzını burnunu kırayım senin. Senin ağzını yüzünü burnunu kırayım Supercell. Lan o kadar şey kastım lan ben. Boşuna mı kastım? Allah belanı versin Supercell. Allah belanı. Ya Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ya abi Supercell yok artık ya. Ya abi mega kutuyu da açtım. Ne yaptın sen ya? Ya abi şunların hepsini açtım ya. Bunu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Vazgeçtim. Bunu açtım, karakter çıktı. Bunu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Bunu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Kendi hesabımda da hiçbir şey çıkmıyor. Ne oluyor ya? 31 diyor ya. Ya oğlum o kadar görev yaptık. Şuna bakın. 8 tane görev vardı. 5'e falan indirdim. 3 görev yaptım bu arada. 3 görevde biri 500 veriyordu. Aa! Ya 7777'yi desteklemeyi unuttum. Ya bu kafama sıçayım ya. Ya abi ya bu kafama sıçayım. Harbiden kafama sıçayım ya. Ya abi kafama sıçayım. Harbiden kafama tutayım ya. Oo abi ya. Çok sinirim bozuldu şu an ya. Ya uf, boşuna kastım hepsini ya.